Köklerim kuzeyden gelse de yapraklarım Bilgewater'ın suyuyla besleniyor. Açık denizde fırtınaya tutuldun mu hiç? Ölürsün. Denize açılmak bildiğin delilik. 100 kere define aramaya gidersin, 99'u yırtık çizme çıkar. Ben alacağım deniz havasını aldım. Daha da istemem. Köpek balığına yem olacağıma sineklere yem olurum daha iyi. Olta balığından aldığım tadı hiçbir şeyden almadım. Belki ıstakoz. Yok yok, balık iyidir. Bazen sanki savaşçı olmalıymışım gibi geliyor. Şöyle şekilli bir muhafız filan da olur. Eskiden oltayı attım mı kiloyla balık çekerdim. Hayda, nereye gitti bu ahtapot? Denize açıldığım günler geride kaldı. Artık olta balıkçısıyım. Okyanus seni bir lokmada yutar. Deniz sırlarla dolu. Küçücük balığın karnından neler çıkar inanamazsın. Gözcüler ne zaman dönecek acaba? Yani balina gözcüleri. Balina avlamak güzel de yakaladıktan sonra taşıması bayağı sıkıntı. Okyanus dediğin suyla kaplı, uçsuz bucaksız bir mezarlık. Hele onu bir gör. Bak bakalım bir daha denize adım atıyor musun? O korkunç canavarı hala unutamıyorum. Kim bilir ne kadar karanlık bir geçmişi vardı.
Balina yengeçler, ahta somon, midye levrek. Bakalım kısmetimize ne çıkacak? Gün gelecek okyanusta istediğim gibi at koşturacağım. Hem de safkan deniz atı. Deniz keşfedilmeyi bekliyor. Deniz canavarı dediğin nihayetinde ekmeğinin peşinde koşan gariban bir canlı. Başlatma şimdi kaldırma kuvvetinden. Bana soracak olursan bu okyanusun altında kocaman ve daha ıslak bir başka okyanus var. Denizi tekneyle keşfe çıkmak, karpuzu kabuğuyla yemeye benzer. Derya kuzularını gütmek için sabırsızlanıyorum. Deniz altında keşfe çıkmak bir meslek değil, bir yaşam tarzı. Denizlerin altı kaç fersahtır acaba? Eskiden suyun altında nefes alabiliyorduk. Sonradan unuttuk gitti. Eksiklerini tamamlar tamamlamaz denizaltıma atlayıp gideceğim. Evdeki leğende bir sürü deneme yaptım. Artık gerçek dalışa hazırım. Bilgewater aslında çok güzel bir yer. Ama bir okyanus değil tabii.
Midyelerin renkleri koklayabildiğini biliyor muydun? Keşfedilecek o kadar çok bilinmeyen var ki. Denizin en büyük hazinesi sakladığı bilgidir. Yeni yüzgeçler tasarlıyorum. Vay efendim Piltover'ın icatlarıymış, yok efendim Freljord'un atalarıymış. Geçsiniz bunları. Araştırmalarıma göre nefesini yeteri kadar tutarsan bir daha almak zorunda kalmazsın. Yeter ki ölme. Bulgular manatilerin bir zamanlar karaya ve denize hükmettiklerini gösteriyor. Dalgıç başlığımı asla çıkartmam. Acıkırsam başka tabii.
Eş, sana karşı kendimi savunmasız hissediyorum. Oo, o fıçıda ne var bakayım? Oo Graves, sen buralara uğrar mıydın ya? İki bacağı birden tahta olan birini de hiç görmemiştim. Yahu denizde senin gibilerden çektiğim yetmedi mi? Vay anam, sen hangi batan gemiyi terk ettin? Of, yine mi geldi bu Harobin kaçkını? Ganimetiniz bol olsun hanımefendi. Twisted Fate, sabahtan beri herkes seni soruyor.
Udyr, beyaz balina haline girmeyi düşündün mü hiç? Uçan bir gemi. Ne tesadüf, ben de bunun batanından yapıyorum. Diana! Deniz ve Mehtap seni sordu. Nerelerdesin ya? Duydum ki bol miktarda altına ve girişimci bir ruha sahipmişsin. Ortak lazım mı? Draven, senin gibi ünlü birinin desteğiyle projem için gerekli parayı toplayabilirim. Ne haber Ezreal? Annem baban nasıl? O bindiğin şeyin su geçirmediğine emin misin? Tahm Kench, okyanusun dibine bir seyahat için seninle nasıl bir anlaşma yapmam gerekiyor? Selam Heimerdinger. Eminim ki araştırmamı çok aydınlatıcı bulacaksın. Hele bir başlayayım da.
Fizz, ağıma takılsan seni denize geri atarım. Balığa çıkalım mı? Ben oltayı atayım, sen de yem ol.
Kusura bakma Fizz ama okyanusun derinlikleriyle ilgili söylediklerin hiç inandırıcı gelmiyor.
Ya Nami, geçen bir ağ kazasıdır oldu. Kusura bakma.
Hadi oradan. Deniz kızı diye bir şey yoktur. Fermuarı nerede bunun?
Tam da bu yüzden emekli oldum işte.
O elindeki çıpa sana hiç gitmemiş. İyi deneme ama bu kıyafetle okyanusun dibine kolay kolay ulaşamazsın bence.
Kaptan, borcumu hafta sonuna kadar ödeyeceğim. Söz.
Aa merhaba. Sen de kaptansın galiba. Gel bir otur çayımı iç.
Bayatlamadan şu iksirleri al bence. Bunları okyanustan ellerimle topladım. Bir şeyler al da bunları geri taşımayayım. Derya kelepiri bunlar. Gel, taze bunlar. Param olsa da ben alsam.
Keşif gezime katılmak ister misin? Ne limon ne sirke. İksir yaparken deniz suyundan şaşmayacaksın. Batan geminin malları bunlar. Ben sana deniz hıyarları üzerine yazdığım tezi okumuş muydum? Gelirin tamamı bilimsel araştırmalarda kullanılacak.
Albatros tepemizde dolanıyor. Sen hele bir beğen, fiyatta anlaşırız. Her şeyi ellerimle temizledim. Tamam, sana bir güzellik yaparız. Biraz bekle, şimdi oltaya bir şeyler takılır.
Alacağın ne varsa al. Buralarda çok kalmayı planlamıyorum. Mallarım su geçirmez. Garantisi bizzat benim. Geçirirse gel beni bul. Gel sana atılacağım büyük maceradan bahsedeyim. Tutumlulukla cimriliği karıştırmamak gerek. Sen bilime destek verecek akıllı birine benziyorsun.
Çamura aldırma, bir sudan geçir çıkar. Bu işini görür. Bunun yüzünden az daha elimi kaybediyordum. Üzerindeki midyeleri kazıyana kadar canım çıktı. Bu yılan balığının içinden çıktı. Bu oltaya nasıl takıldı anlamadım. Denizin dibinden gelen bir hazine. Ha! Sen bunu zor satarsın demişlerdi. Olur olmaz kullanma. Bunu yosunlardan ayırmak zor oldu. Bu biraz lanetli olabilir. Geldiği yerde bundan daha çok var. Kelepir bunlar. Bunu aldın ama kullanmamazlık etme. Ben zaten balık yerine bunu tutacaktım. Bunu dipten senin için çıkardım. Ismarlama yaptırsan bu kadar olur. Bunu bir krakenin ağzında bulmuşlar galiba. Bu da herhalde balık tutmak içindir. Aşağı körfezde bunların sürüsüne bereket. Vallahi bize gelişi bu. Aşağısı kurtarmaz. Bu yolda ne yiğitler can verdi. Bir denizcinin en iyi dostu. Kimin filetosunu çıkaracaksın? Elimde kalır diye korkuyordum. Biraz nemli ama hala iyi durumda. Talih yüzüne gülsün. Bu derdine derman olacak. İşte buyur.
Doğrusu bunun ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. E hadi kolay gelsin.
Bilime verdiğin destek için sağ ol. Hadi bu da bilime hediyen olsun. Zevkine hayran kaldım. Bu muhtemelen değerli bir şey. Bununla kötüleri haklayacaksan bir şey demem. Ama suyunu da çıkarma. Şahane. Evet evet, artık sen de maceranın bir parçasısın. En iyisi ben bu altınları dalarken ağırlık yapayım. Piyasada bundan iyisi yok. Artık ne işe yarıyorsa. Nadide bir parça. Bugün bundan 4 kişiye daha sattım. Poşet ister misin? Hiçbir işe yaramazsa gemide süs olarak kullanırsın. Neredeyse hiç paslanmamış. Araştırmalarıma katkıda bulunduğun için teşekkür ederim. Bununla ne yapacağın sadece seni ilgilendirir. Makalemde özellikle sana teşekkür edeceğim. Bu çok işine yarayacak. Kusura bakma, kurutmaya vaktim olmadı ama işini görür. Sende tam koleksiyoncu tipi var ha. Aynen böyle devam. Sayende bayağı para biriktirdim. Artık ayağın alışmıştır. E hadi bir şeyler daha al. Bunun bir eşi daha yok. Ama lazımsa buluruz. İster rakibe saldırmak, ister rakibi caydırmak için kullan. Yardımın büyüğü küçüğü olmaz. Bu renk seni çok açtı. Kendini geliştirmek için ne kadar harcasan azdır. Mükemmel!
Rotadan şaşmayasın ha. Deniz yükselene kadar buradayım. Deniz canavarlarına yakalanma. Kararlıyım. Bu sefer elim boş dönmeyeceğim. İskeleden düşme ha. Attığın ağ dolu dönsün. Katliamın bol olsun. Hadi bakalım rastgele. Unutma, canavar oralarda bir yerde. Bekliyor. Misinan sağlam olsun.
Bundan sonra sana karada ölüm yok. Yolun açık, rüzgarın kuvvetli olsun. Bilimi sev, denizi koru, <laughs> yordulu öp. Bu kadar mı? Geldiğinde beni burada bulamazsan suyun altına sepet sallandır. Şikayetini bana, memnuniyetini yatırımcılara ilet. Yine beklerim ama cebin dolu olsun. Yine beklerim derdim ama her an yola çıkabilirim. Ben de çalışmalarıma döneyim o zaman. Oralarda sahipsiz pervane falan bulursan haber ver ha.